Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle yeni bir seriye başlıyoruz. Çok güzel bir tane, bana göre çok güzel bir oyun olan, kullanışlı bir oyun olan Perfect Kick oynayacağız. Oyundan çıktım. Çok fena fail oldu arkadaşlar. Videoyu durduruyorum, girdiğimde gelirim. Tamam arkadaşlar, oyuna girip geldim. Bu benim. Maç yapalım, maç yapalım. Rakip buldum, ben geliyorum. Arkadaşlar rakibi buldu. Kız çıktı. Neden kız çıkıyor? Böyle vuralım. Uy. Gole bak. Arkadaşlar Uruguay yaptım. Türkiye'yi bulamadım. Direkt kadın beleş çıktı. Yemin ederim beleş bu. Ben buna yenilmem. Oha. Yanımdan geçti lan. Ben Barcelona forması giyiyorum. Ama lisanssız olanından. Uy, yine koltuk altımdan girdi. Koltuk altı golleri. Çatal vuruş yap diyeceksinizdir büyük ihtimal. Uy. Uy. Öyle yapacağım şimdi. Aa! Kıza yenildim. Kıza yenildim. Büyük fail. Çok fena fail yedim. Tamam. Rakip bulacağım arkadaşlar. Rakibi buldu. Yine kız çıktı. Yine yenilirsem kendime yükleyeceğim. Çıplak elle. Kurtardım. Ters yani Uruguaylı ters. Fernando Muslera. Ya böyle bebek yakalar ya. Süper güç kullanmıyorum arkadaşlar. Keyfi kaçıyor. Bak bu hep kullanıyor. Ya ben de süper güç kullanıyorum. Yaparım ki.
Haydi bakalım. Bunu yakalamalıyım. Abi atmam lazım. Kurtaramazsın. Kurtaramadı. Kurtaramadı. Kurtardım. Atarsam kazanırım. Çatal vuruşu. Aa, avuçundan mı girecekti? Avuçtan girecekti. Sadece bir gol yedim. Gol. Oo, kurtardı. Bir adamın interneti bitti der, gitti derken gitmedi. Kesinlikle atmalıyım. Kurtaramaz ki. Dedim kurtaramaz dedim. Onun tek sırrı eldiven abi. Bunun tek yapabildiği şey eldivenle oluyor. Ben eldivensiz yap yapıyorum. Hayır. Bu kadar birleşik yok ya. Arkadaşlar para biriktirip geliyorum derken bir saniye. Tamam arkadaşlar. <laughs> Orada varmış. Unuttum. İki maç kazanırsak orada bulabiliyoruz. Bunu yenersem o iki kızı yenemedim ya. Bunu yenemeyecekmişim şimdi, yuh derim ha. Ay yenersem yuh derim. İlk önce ben vuracağım. Abi ceket giyiyor bu. Kurtardım. Gol. iki bir öne geçtim. Ay bir sıfır öne geçtim şimdi. Hala bir sıfır. Şimdi bir çatal vuruşu. Gol, eline çarpıp girdi, iki sıfır.
Yine süper kurtardım. Top elden kayboluyor bu arada. Top kayboluyor. Gol girdikten sonra veya kurtarıldıktan sonra. Kazandım. Bunu da kurtarırsam kazanırım ha. Evet, kazandım. Kazandım. altmış taraftarım oldu. Hadi. Bul bir tane. Bul. Bulunca geliyorum. Buldu. üç saattir arıyorum. Bruno. Ha, böyle çok önemli. Defans oyuncusu. Ay, orta saha oyuncusu. Ben de Messi. Gol. Oha. Ama çatal yapıp duruyor ya. Çatalla bebek atar. Hadi ben de atayım. Vuruşunu. Attım bak. Dur yine çatal. Ya oha. Kurtardım. Oha, çatal şutunu ilk defa kurtardım. Atarsam kazandım. Atarsam kazandım. Kazandım. Kurtarırsam kazanıyorum. Atarsam kazanıyorum ha. Atarsam kazandım. Atarsam kazandım. Kazandık. Kaç taraftar veriyorsun bana? Kaç? Şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Meydan okuyorum sana. Biraz iyi adam. Yeşilde top var.
Gol. Barcelona Brezilya'ya karşı. Kurtardım. Uy. Sıfırdan attım. Kazanacağız galiba. Mikrofon geç şuraya. Ah. Bana çarptı, gol girdi. Al sana. Beleş top. Kurtardım. Kurtardı. Kurtardım. Atamazsın dostum. Kazandım. Adam enerji içeceği içiyormuş. Mağazaya bakalım bu arada. on liraya bununla da maç yapalım arkadaşlar. Sonra dönelim. Bay bacaksız. Bacağım var ya. Bence bu kalecilik değil. Uy, bu bay bacaksız neymiş abi? Beleş çıktı la. Uy. Parmaklarım ucu ucuna yakaladım. Kurtardım. Al sana. Ne? Uy. Uy. Uy.
Bana bir jeton, bana bir çip borçlusun. Arkadaşlar hoşçakalın. Umarım bu oyunu beğenmişsinizdir. Bir saniye. Çiftli değil. Arkadaşlar bir dahaki bölüme bununla da maç yapacağız. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atın. Hoşçakalın.